Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırk yıllık Minecraft'ın yeni bir Survival Games videosunda daha beraberiz. Diyecek başka bir şey bulamadım. Ne yapalım? Hemen başlayacağız. Son on saniyemiz. Uf. Yine heyecanlıyım her zamanki gibi. Adamımız az bu sefer. Herhalde kısa sürecek. Wow. Taş balta. Dal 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 dal. Dal dal. Dal. Uf. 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 Oha, heke bak. Heke bak. Oy. Diamond var, diamond var. Tamam, tamam, tamam. <clears throat> Sıkıntı yok, devam edelim. O adam nasıl vuruyordu ya? Biraz garip vuruyordu nedense. Heh. Şöyle gidelim. Şuraya adam sıkışırsa belki. Şunu alalım. Uf. Şunları da alalım. Şimdi şunları alalım dediğim yani saçma olur biraz ama yukarıdaki chestleri alayım anlamında. Ay. Abi ya şurada mı? Şurada olması lazım. Heh. Şimdi şuraya geldiniz. Onun tarifini göstereyim. Şurayı kırıp şurayı açarsanız, şurayı kırarsanız gizli bir yere gelmiş olursunuz. Ve buradaki tek chest galiba değil mi? Evet, epic chest. Yani tier iki galiba, tam bilmiyorum. İşte öyle bir şey. Şimdi şu o orada bir adam var. Orada bir adam var. Orada bir adam var. Yukarı çıktı. Alalım şunu hemen. Ay, of. Of ya. Çok canım gitti ama. Şimdi yokmuş. Şöyle. Oy. Yani şurada bir şey yok.
Şöyle çıkalım. Burada da adam yok. Hadi F üç çağının vakti. Aslında böyle de adam gö- görebilir miyiz? Kasıyor şu anda gerçekten. Heh, tamam. Yani gör, görünürlerde ay adam. Aha. Çok güzel, çok güzel. Çok süper, harika ötesi. Ama şuradan hemen kurtulalım. <laughs> Oradan nasıl kurtuldum derseniz pasta zaten yarım blok kaplıyor. Yani yaklaşık olarak. Böyle düş, düşünün şurada yarım blok varsa pasta koyup çıkabilirsiniz. Heh, şuradan <clears throat> aşağı. Şu beyaz blokta da şöyle bakarsanız adamın ismini görürse, görebilirsiniz. Aha ya aşağı düşüyordum. Aha chest. Oo. Şansa bak. <laughs> Ne storage. Heh, tamam. Şurada bir chest bekle. Heh, tamam. Oo. Bunlar niye tier bir, tier iki çıkıyor acaba? Allah Allah. Hmm. Hmm. Şuna oy. Gidelim. Oo, burada bir şey düşmüş. Hmm. Garip. Mid'de orta diyor. Mid'de orta demek arkadaşlar. Hmm, orta. Aslında güçlüyüz. Bakalım kaç kişiyiz. Ama bu adam hani kapışalım dedik. Direkt dört kişi de deathmatch, deathmatch başlıyor. Hmm, bence dalmayalım ya. Belki gezinirsek hani bir bakalım ortada. Güçsüzse dalarız. Değilse hani güçlüyse de hani öyle dururuz orada, belki adam gelirse de kapışırız şimdi. Hemen bakalım. Oy. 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 Kaç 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 kaç. Yani teamler diye kaçıyorum. Oo, dalsam mı? Vay anasını. Ya team oldukları çok belli değildi aslında. Durun. Ay. Oha bir can. Adam bana nereden vurdu be? Vallahi helal olsun nereden vurduysa. Bir canım bayağı az, öleceğim galiba. Oy. Ama çok iyi indirdim onların da canlarını. Ama şimdi tek yerim. Ay. Çok korkuyorum. Şu, şu anda var ya. Can, açılım inmezse of. Suyla vakit harcamayacağım.
Bakalım geliyorlar. Sinirli gözüküyor oradan. Of. Aslında onlar biri boostlarsa çok kötü olur. Galiba beni kıstıracak. Ay. Kıstırdı mı? Kıstır. Aa, o da orada. Hala. Ah tamam, şimdi canım dolması lazım. <clears throat> Bakalım, ha doluyor. Şimdi şöyle canım dolacağı zaman İnşallah açlığım da inmez ya. Heh, üç oldu. Ama yine tek yiyebilirim. Adamın elini kılıcı. Aha. Gel, gelmiyorlar. Tamam, şimdi canım çok güzel dolacak. Galiba onlar da yemek yiyor. Şöyle bir fullensin canım, hemen dalacağım. Aslında Golden Apple duruyor ama Ater çok tehlikeli. Vay anasını. Of. Of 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 of. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Sadece kaç. on saniye dayanmam lazım. Tamam tamam. Bundan sonrası güzel gelir. Tamam arkadaşlar. Hem Apple, aha, Apple'ımız da var. Hemen ye. Hemen ye. Hemen ye. Tamam, şimdilik çok iyiyiz. Güzel bir şeyimiz var mı? Ay. Şu, ha. Clean up, clean up, clean up. Clean up. Clean up. Oh. Oh, sen aldın. Oy, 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 oy. Çok kasıyor ama. Of. Seni de aldım. Ve evet arkadaşlar. Ee, oy. Çok güzel bir maçtı gerçekten de. Ee, kaçtık, vurduk, ettik ama aldık son sonucunda. Ee, gerçekten güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı sakın unutmayın. Ee, dediğim gibi bu kanal gerçekten sizin sayenizde büyüyecek. Ee, umarım daha güzel videolarla karşınızda olurum. Gör- görüşmek üzere.